Hepinize merhaba kankilerim. Bir kızın da hoş geldiniz. Bugün kankilerim, gördüğünüz gibi çok iğrenç bir şeye bakacağız. İğrenç, çirkin bilmiyorum. İğrenç, çirkinle ayırt edemezsiniz. Evet, Ayşe diye bir kız var kankiler. Ya da bazı çocuklar bana söylüyor, abi Ayşe'nin bir bebek videolarını çekin diye söylüyor. O bebek videolarını çekmeye çalışıyor. Dedim ki yeğenler korku oyunlar neyinize yetmiyor. Neyse. Ayşe'nin bir kız varmış, kadın mı ben bilmiyorum işte. Bunu çekip bakacağız. Basalım, izleyelim. Ben size çıkarmayıp siz izleyin.
Tamam, tamam merak etme, her şey yolunda.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe. Bebek Bakım Evime hoş geldiniz. Bu da Flurry Heart.
Hoş bulduk, hoş. Niye çekiyorum ama bazı çocuklar istiyor diye çekiyorum da.
Bugün bütün gün Flurry Heart'la birlikte olacağız.
Abicim ben bu elimi niye çekiyorum ya?
Flurry Heart, önce senin kazağını çıkartalım.
Saçma. Vallahi ne saçma. İzleyelim.
Flurry Heart, şimdi birlikte oyun oynayacağız ama önce tuvaletini yapmamız lazım.
Ne? Tuvalet mi? Yapma ya. Bir çocuk nasıl olur tuvalet?
Tuvaletimiz bitti. Ellerimizi yıkayalım.
Tamam. Ne yapıyor lan bu? Hmm. Öldüm lan. Yüzünü siliyor herhalde.
Silelim. Sıra geldi oyun oynamaya. Ne dersin Flurry Heart? Kinetik kumlardan renkli kurabiyeler yapalım mı?
Kum mu? Kum mu? Kum şekil nasıl ayırt edilecek ya?
İşte malzemelerimiz.
Korku oyunları çekmeye devam ediyorum kankilerim.
Hı hı.
Korku videolar çekimi devam. Devam devam. Like, beğeni, yorum ve kanala abone olursanız üst taraftan tıklayıp abone olabilir, sayfama da gelebilirsiniz.
O zaman başlayalım. Burada şekillerimiz var. Burada da renkli kinetik kumlarımız var.
Her çeşitli korku videolarım var, izleyebilirsiniz.
Flurry Heart, hangisinden başlamak istersin? Yeşil. Çok güzel. Peki, yeşil renkten hangi şekli yapalım?
Yeşil. Ee, şu pembe yapın.
Harika bir seçim.
Tuttu lan. Vallahi yine tuttu. Pembe yapın dedim, oldu.
Hadi dolduralım.
Oldu ya. Hı. Herhalde artık. İzleyelim, izleyelim, doymayalım.
Bakalım ne çıkacak?
Ne çıkacak? Bozulacak. Bozulacak kardeşim. Pasta gibi oldu lan aynı.
İlk kurabiyemiz hazır. Ben de papatya kurabiye yapacağım.
Ne yapacak? Ne kurabiye?
Hep turuncu renkten yapacağım.
Yapma ya, yapma ya. Vallahi ne?
Bunu çıkaralım.
Bozulacak.
Yeşil kullandık.
Yok ya.
Turuncuyu da kullandık. Ama pembe kumu kullanmadık. Flurry Heart, pembe kumdan da pasta yapmaya ne dersin? Bence iyi bir fikir.
Ay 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 ay.
Harika! <laughs> Ay, yaptığımız kurabiyelere bakıyorum da benim karnım acıktı. Senin de acıktı mı Flurry Heart?
Allah kahretsin seni ya.
O zaman hadi yemek pişirelim.
Midem bulandı ya. Midem bulandı.
Biliyor musunuz çocuklar? Flurry Heart'ın en sevdiği yemek orbis çorbası. Bugün onu pişireceğiz. İşte orbizler.
Ne çorba ne çorbası?
Mavi, sarı ve turuncu.
Ortik mi ortik mi? Ortik çorbası mı lan? Yok.
Karışık bir orbis çorbası yapacağız.
Ne çorbası dedi o? Aa ne güzel renkler öyle ya. Mavi, kırmızı, kırmızı. Aa turuncu da ekledi ya. Ne yapıyorsun lan? Bunlara ne deniyor bilmiyorum.
Hadi biraz su ekleyip karıştıralım.
Su hücresi midir? Su hücresine çok benziyor. Su hücresine çok benziyor. Ama ama kamerayı düşürüyordum lan yere.
Kapağını kapatıyoruz.
Bitmedi mi ya? Daha neresi var anasını?
Pişmesini bekliyoruz. Aferin sana Flurry Heart. Yemekten önce eller yıkanır.
Ben hiç sevinmedim babasını buna.
Çorbamız da pişti işte.
Ne yapacaklar? Yiyecekler mi acaba? Yani bildiğim kadarıyla yiyecekler.
Hmm, çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım.
Yediriyor mu bu?
Karnımız doydu.
Yediriyor lan.
Şimdi uyku vakti. Ama önce tuvaletimizi tekrar yapmamız gerek.
Ne tuvaleti? Midemiz bulandı kardeşim ya. Tuvalet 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 tuvalet. Lan.
Bitirdim. Ay. Hı? Aferin sana Flurry Heart. İyi uykular. Biz bugün Flurry Heart'la çok güzel zaman geçirdik. Peki yarın benim bakım evime kim gelecek merak ediyor musunuz? O zaman bir sonraki videoyu kaçırmayın.
Ya tavuğun mu?
Görüşürüz.
Mağazada çekiyorum. Ha bitti. Evet. Kısacası ikinci videomuza geçiş yapıyoruz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Lilicim, aferin sana. Ben yokken Gül'e ne kadar da güzel bakıyorsun. Teşekkür ederim Ayşe. Ben Gül'ü çok seviyorum ama çok acıktım.
Bu.
Karnım zil çalıyor.
Ben bu videoyu birden biliyorum ya.
O zaman senin için bir salata yapalım. Ne dersin? Çok iyi olur, çok iyi olur. Üzerine şöyle güzelce bir limon sıkarız. <laughs> O zaman dolaptan malzemelerimizi çıkaralım. Ah, dolap bomboş.
Ne oldu?
Tam tıkır kuru bakır. Sebze bile yok. Ay ne yapacağız? Bugün pazar da yok.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ayşe, dur, unuttun mu?
Ayşe mi?
Bizim bahçede sebze ve meyvelerimiz var. Ben oradan toplarım. <laughs> Hay aklınla bin yaşa Lilicim. O zaman al bakalım sen bahçeden topla ve gel.
Lili mi? Lili mi?
Ben de o sırada gülün mamasını vereyim.
Ver bakalım.
Hemen gidiyorum. İşte bizim güzel bahçemiz. Hmm, ne alabilirim acaba?
Salata için bize marul lazım. Böcek olamaz. Her yeri böcek sarmış. Ayşe! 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 Lili? Ne oldu? Yani toplamamışsın sebze? Ayşe, her yerde böcek vardı.
Ha?
Çok korktum, toplayamadım. Ne? Böcek mi vardı?
Nasıl oldu lan bu? E bu kız oradaysa bebek nasıl burada?
Olamaz ya. Ben bahçeyi ilaçlamayı unuttum. Tabii böcek gelir.
Nasıl kendiliğinden mi yürüdü bu?
Peki ne yapacağız şimdi?
Yok ya.
Lilicim, tabii ki ilaçlayacağız.
Bu ne lan böcek ilacı?
Öncelikle ilaçtan etkilenmemek için maskemi takıyorum.
<clears throat> Maske mi? Covid on dokuz var.
Şimdi eldivenler.
Kapatın yüzünüzü. Bu kızdan korona çıkar. Covid on dokuz var. Covid. Bu kızdan her türlü şey çıkar.
Evet. İşte ben hazırım. Lilicim, sen güle bak. Ben böceklerle savaşmaya gidiyorum.
Aha. Ha. Evet. Buldum bunu.
Olamaz ya. Her yerdeler. Sebzelerim, mısırlarım, karpuzlarım. Olamaz. Hepsini yemişler. Çiçeklerim. Olamaz. Hep kafalarını yemişler. Siz şimdi görürsünüz. Hepsine, hepsine. Siz nasıl benim sebzelerimi yersiniz, meyvelerimi yersiniz? Demek sen benim çiçeklerimi yersin. Al sana.
Covid on dokuz.
Hmm.
Sarın yüzünüzü maskeyle. Covid var bu Covid.
Hmm, bir kontrol edelim bakalım. Güzel. Hepsi gitmiş.
Yok ya. Ama oyun bozuluyor.
Oh. Ay çok yoruldum. Hepsini ilaçladım. Böcek möcek kalmadı. Ee Ayşe, salata yiyecek miyiz? Lilicim, bugün ilaçladığım için yiyemeyiz. Ancak yarına güzelce yıkadıktan sonra yiyebiliriz. Ben sana şimdi başka bir şey yapayım, olur mu?
Vallahi harika.
Arkadaşlar, sizin de bahçeniz var mı şöyle güzel sebze meyve ektiğiniz? Hı? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.
Hay Allah, sonunda bitti be. Neyse kankelim, bu videomuzun sonuna geldik olarak bulunuyoruz. Evet kankem. Yani bu video için iki bin like atmayı unutmuyorsunuz. Bak kusurunuza bakmayın. İzleyen izlesin. Kız videosu mudur erkek mi? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.